Bir şey mi dedim Melek Hanım?
Hey Allah'ın sevdiği kulu! Sen artık dünyada kalmayacak kadar temiz ve mübarek. Onun için ahirete gelme zamanın yaklaştı. 2 gün sonra, Cuma günü saat 4'e 10 kala ahirete uçacak. Uyanınca bu seyahat için hazırlıklarına başla.
Melek Hanım, ben kolay kolay hazırlanamam. Bavullarımı hazırlamam yalnız 20 sene sürer.
Hazırlanırsın, Allah sevgili kullarını çabuk çağırır.
Sevmediği kullarını ne yapar?
Eziyet çekmeleri için uzun seneler dünyada bırakır.
Ben eziyet çekmeye bayılırım, çok severim.
Bizim gönlümüz buna razı olmaz.
Melek Hanım, Melek Hanım. Şimdi ben ne yapacağım? Bundan sonra iyilik yapmam. Önüme geleni döverim. Allah'ın sevgili kulu olmaktan çıkarım. Kimse bana Allah razı olsun demez. Böylece paçayı kurtarırım. <laughs>
Ben iyileştim. Ben iyileştim, iyileştim. 30 senedir iki büklümdün, bana bir tekme vurdun, hemen iyileştim. Bana derlerdi ki git Rıfkı Efendi'ye, sana bir dokunsun hemen iyileşirsin. Allah senden razı olsun.
Dua etme ulan, dua etme!
Nasıl dua etmem, Allah senden razı olsun, razı olsun.
Sayın başkanım, hasta mısınız? Yüzünüz sapsarı.
Cuma günü saat 4'e 10 kala öleceğim.
Bunu bekliyordum sayın başkanım. Allah sevdiği kulunu yanına erken çağırırmış. Sizi çok arayacağız başkanım.
O zaman sen de gel.
Aman başkanım, benim yapılacak daha çok işim var.
Benim de var ama dinlemiyorlar. Mikrofonu hazırla, kasaba halkıyla konuşmak istiyorum. Öleceğimi benim ağzımdan duysunlar.
Hay hay efendim. 1 2 1 2. Sayın kasabalılar, çok sevgili belediye başkanımız Sayın Rıfkı Adam, çok önemli bir haberi sizlere iletecek.
Çok sevgili vatandaşlarım, size üzücü bir haber ileteceğim. Dün gece öleceğim, bana melekler tarafından bildirildi. 2 gün sonra, Cuma günü saat 4'e 10 kala öleceğimi, siz sayın vatandaşlarıma en derin sevgilerim ve muhabbetlerimle bildiririm. Beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum. Çekemeyenler çatlasın.
Geber Rıfkı! Geber Rıfkı! Geber Rıfkı!
Şerefe! Cuma gününe kadar bedava meyve dağıtacağım.
Cuma günü herkese et ziyafeti vereceğim. Et, et, et!
Yarın da aranızda olup size veda edeceğim.
Çocuklar, ben bir müddet gidiyorum. Ortalık yatışsın, bir sene sonra dönerim belki. Hadi kalın sağlıcakla.
Satılmış ha! Sana büyük bir müjdem var.
Ulan sana gözüme gözükme demedim mi?
Dur ağam, sana vereceğim haber dünyalara değer. Rıfkı 2 güne kadar ölüyor.
Kim söyledi?
Kendi, Cuma günü saat 4'e 10 kala öleceğini hoparlörle kasaba halkına bildirdi.
Ne biliyormuş?
Dün gece melekler ona bildirmiş.
Kulağınla duydun mu Rıfkı'nın söylediklerini?
İşte bu kulaklar duydu Rıfkı'nın öleceğini.
Eğer yanlış duymuşsan kulaklarını dibinden kopartırım. Gitmekten vazgeçtim. Yarın kasabaya büyük kazanlar götürün bu Rıfkı ergelesi için helvalar benden.
Kız ağlama, kocamı yok. Rıfkı ölecekse ölecek. Alemin herifi için kendini yırtma.
Nasıl yırtmam anne? Rıfkı gibi iyi bir koca ben nereden bulurum? Tam da belediye reisi olmuştu.
Evet, şanı, şöhreti yerindeydi. Bak be, senin inadın yüzünden kızımız evde kaldı. Ne olurdu verseydin sanki. Şuna bak, hala vermiyor.
Sayın Başkanım, her şey tamam.
Güzel.
Merhaba Sayın Başkanım. Demek yolculuk yarına.
Kısmetse meyveleri bedava mı satıyorsun?
Şerefe Sayın Başkanım. Cuma saat 4'e 10 kalaya kadar. Sonra gene bizim bildiğimiz fiyatlarla satacağız.
Sen usule uygunsuz hareket ettiğin için seni ticaretten men ediyorum.
He?
Bu herifin dükkanını kapayın.
Ne?
Ne? Ya!
Gider ayak beni yaktın.
Merhaba başkanım.
Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
He? Ha?
Oo, hoş geldiniz başkanım. Helvanı yapıyorum.
Ver bir tabak da yiyelim.
Tabii, tabii. Buyurun sayın başkanım, afiyet olsun.
Ulan bunun şekerini eksik koymuşsun.
Müsaadenizle başkanım.
Elbise dikeceksen zahmet etme.
Kapaklı mı olsun?
Cepleri kapaklı olsun, yakaları geniş, pantolonun paçaları 25 santim olsun. Omuzlarını geniş yap.
Ben terzi değilim efendim.
Ya necisin?
Ben tabutçuyum başkanım. Müessesemizin hediyesi bu. Cevizden mi olsun, meşeden mi olsun?
Suntadan yapılan. Sunta daha iyi değil mi?
Gel gel gel! Bunlar neden dövüşüyorlar?
Sizin için başkanım, öldükten sonra cenazeyi biz kaldıracağız diyorlar aşağı mahalleliler. Bizimkiler de bu bizim hakkımız diyorlar. Anlaşamadılar, şimdi de dövüşüyorlar.
Sonuç ne olacak dersin?
10 ölü, 20 yaralı olur derim sayın başkan.
Az. Siz de dövüşe girin de ölü sayısı artsın.
Bilerek ölmek enayiliktir sayın başkanım.
Ben enayi miyim şimdi?
Kimse ne zaman öleceğini bilemez oğlum. İnsanlar her gördüğü rüyayı gerçek kabul etmemeli. Sen sıhhatlisin, daha çok seneler yaşayacaksın. Sana çoktandır söylemek istediğim bir meseleyi anlatmak istiyorum. Romatizması olan çok insan, yağmurun ne zaman yağacağını bilir. Senin gibi. Sende de romatizma var, bacakların ağrıyınca yağmur yağıyor değil mi?
Evet hocam.
Senden tekrar rica ediyorum. Halka bir evliya olmadığını itiraf et ve gerçekleri anlat.
Arkadaşlar! 30 saniye sonra Rıfkı'nın işi bitik. İşaret verince helvaları dağıtmaya başlayın. Bana da kocaman bir tabak ayırmayı unutmayın ha!
Güle güle sayın başkanım.
Oldu bu iş! Tamam oldu! Hadi helvaları dağıtın çabuk! Helvaları dağıt!
O kadar yalvardım, maaşıma bir zam yapmadan gitti. Gel de böylelerinin arkasından rahmet oku.
Sen eşyol eşek.
Beni bağışlayın sayın başkanım.
Astır lan! Şimdi kasabalıya ne diyeceğim?
Bütün arkadaşlarımın adına Sayın Başkan'ı tebrik ederim.
Sağ olasın,
Biz de tebrik ederiz Sayın Başkan.
Size söz veriyorum arkadaşlar, belediye reisi olunca her dediğinizi yapacağım.
Sağ ol, Bir dakika beni dinleyin.
Siz de sağ olun.
Reisiniz konuşacak. Sizden özür dilerim, ben ölmedim.
Niye ölmedin Teres?
Ne yapacağız şimdi?
Halkı aleyhine kışkırtacağız.
Yürü!
İçeride mi?
Evet. Gitme. Kimseyle görüşmek istemiyor.
Sahtekar! Çık dışarı! Çık! Dışarı! Dışarı! Dışarı!
Korkak herif!
Dışarı! Göster kendini! Hadi! Korkak herif! Dışarı! Sahtekar!
Sahtekar!
Sus lan! Arkadaşlar, size bir itirafta bulunacağım. Yağmurun yağmasını ayaklarımın ağrımasından biliyordum. Satılmış ağanın altınlarını tesadüfen buldum. Ayağıma çivi battı. Durmuş'un iyi olması basit bir düzmeceydi. Rüstem Ağa'nın oğlunun iyi olmasına hala şaşıyorum. Ben sizin bildiğiniz gibi bir ermiş değilim. Bu yüzden başkanlıktan istifa ediyorum. Sağ olun arkadaşlarım.
Geliyor seninki. Güle güle başkanım.
Sayın başkanım bir dakika. Rica ediyoruz bizi bırakmayın. Tekrar başkanımız olun.
Biz iyi insanlar değiliz. Halkı kazıklamak için ne varsa yaptık. Siz bizi yola getirmeye çalıştıkça size düşman olduk.
Ama şimdi anladık ki siz bu kasaba için lazımsınız. Bu kasaba halkı size çok şey borçlu. Ne olur bizim tekrar başkanımız olun.
Hatanızı görürsem tekrar ceza yazarım.
Yaz,
Yazın.
Helal olsun.
artık kanunsuz iş yok.
Helal olsun. Başkanım! Başkanım bizi bırakmayın ne olur.
Evet, bizi bırakmayın başkanım. Başımızdan ayrılmayın başkanım. Başkanım ne olur bizi bırakma başkanım.
Durun lan! Arkadaşlar, arkadaşlar, hemen içeri girelim. Yağmur yağacak. Korkmayın lan, gök gürledi.